Kenan Doğulu Beren Saat ile evlilik yıldönümünü sosyal medya paylaşımıyla kutladı. Oyuncu Beren Saat ile Kenan Doğulu boşanma haberleriyle geçtiğimiz yıllarda gündemi uzun süre meşgul etmişti. Birlikteliklerine ikinci bir şans veren çift aradıkları mutluluğa kavuştu. 29 Temmuz 2014'te Amerika'da nikah masasına oturan çift evliliklerinde 8. yılı geride bıraktı. Kenan Doğulu eşiyle pek çok fotoğrafını paylaşıp şu nota sayfasında yer verdi. Beren Saat hem eşi Kenan Doğulu ile 9. tanışma yıl dönümünü hem de yakın dostu Belçin Bilgin'in doğum gününü kutlamıştı. Kenan Doğulu ve Beren Saat çiftinden aşk dolu yeni pozlar gelmişti. Kenan Doğulu eşi Beren Saat'in paylaşımına, "Canım sevgilim seni seviyorum" notunu düştü.